Nasıl gıda fiyatları olsun, kira?
Senin kulağına söyleyeyim mi?
Buyur abla.
Ben burada yaşamadığım için bilmiyorum.
Burada yaşamıyorum. Nerede yaşıyorsun?
Yurt dışında.
Almanya mı? Nasıl orada durumlar abla?
Süper.
Tayyip Erdoğan gitsin bu ülkeden. Siz onun tuvalette arayacaksınız. Abdest suyunu. Abdest.
Ya bırak.
Sen bu şeyi nerede soruyorsun?
Ya? Sen ne diyorsun ya?
kendi
Bak ben 18 yaşındayım. Bak bana bak. Ben 18 yaşındayım. Dayı bana bak.
Sandık günü geldi mi eve kilitleyeceğiz sizi böyle. Dışarı çıkmayın amına koyayım ya. Vallahi billahi bu ne lan, bu ne kapı amına koyayım. Beyin oksijen gitmiyor ya. Hayret bir şey ya.
Suyu başka ülkeye satmazsa abi.
Manyağa bak ya. Ne içtin sen ya?
Herkese merhaba, ben vatandaş muhabiri Okan. Bugün Kadıköy'de vatandaşlarımıza geçinebiliyor musunuz diye soracağız. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olup Vatandaş Muhabiri Instagram hesabından da beni takip ederek destek olabilirsiniz. Vatandaş TV, vatandaşın sesi olmaya devam ediyor. Abi nasıl geçim durumları, memnun muyuz?
Memnunuz.
Memnun muyuz?
Memnunuz.
Evet.
Sıkıntı yok. Herkes içinde kaydında bütün yerler işçi arıyor bulamıyor.
Sıkıntı yok Bak oradaki beyefendiler bize sordu, memnun olan var mı dedi, memnunuz diyor mesela abi, değil mi?
Memnun musun dayı?
Memnunum abi.
Nasıl memnunsun?
Baya memnunum.
Nasıl memnunsun?
Ne var?
Nasıl ne var?
Vatandaşlar sürünüyoruz diyorlar, geçinemiyoruz diyorlar.
Yalan söylüyorlar.
Açız. Yalan mı söylüyorlar?
Yalan söylüyorlar.
Sen 5500'e ne alabiliyorsun?
Yalan söylüyorlar, yalan.
5500'e ne alabiliyorsun Türkiye'de?
Açlık mı var, yokluk mu var?
Var.
Var tabii, yoksulluk.
Yok
Çık şu restoranlara, oturacak yer bulamadık. Aa, yemek yemek için de oturacak yer bulamadık. Millette para yok, oturacak işe de restoranlarda.
Yemek yemek lüks bir şey mi?
Hayır.
O zaman güzel kanun.
Hayır, restoranlarda.
Kardeşim biz çalışıyoruz, yemeğe hakkımız var şu an bizim.
Gülmeyin kardeş, gülmeyin.
Abi ama zenginler de var.
Millette para yok diye ağlıyorlar. Millette para yok diye ağlıyorlar. AVM'lerde kuyruk sırası var. Kasalarda kuyruk sırası var. Millette para yok değil mi?
Millet yemek
Hepsi kredilerle alışveriş.
Provokasyon yapmayın.
Sizin gibileri Türkiye'de olduğu sürece Türkiye'nin gelişme imkanı %0.
Sizin yüzünüzden bizim ülke geriliyor.
Çalışmayıp götü iş yemeyenler adamlar burada işe yapıyorlar. Ayak
Çalışmıyoruz, nasıl çalışmıyoruz? Ben nasıl çalışmıyoruz?
Abi diyorlar ki çalışıyoruz ama yetmiyor diyorlar. Hani alım gücü düştü ya maalesef.
Eminönü'ne gittin mi?
Ben gittim.
Araplara peşkeş çekmiş. Araplar almış orayı, biliyor musun?
He, Araplar almış.
Günaydın.
Türkiye'yi sattılar değil mi?
Bir tane Türk yok orada. Alışveriş yapan bir tane Türk yok. Hep yabancı.
Diyorlar ki Araplar yiyor, içiyor, geziyor. Hani Eminönü'nde olsun, Sirkeci.
Ya yatmayla bir şey olmuyor. Böyle şey yok.
85 milyon ülkede yaşıyoruz dayı. 85 milyon.
Çalışıyoruz ama emeğimizin karşılığını almıyoruz.
Bırakın Allah aşkına bu ayakları ya. Bu ayakları bırakın ya.
Oturanlar zenginler, zengin.
Bu ayakları. Sen yokluk görmemişsin. Sen fakirlik görmemişsin. Ben 12 tane ülkeye gittim. Ben Somali'yi gördüm. Bak daha bu işe de Somali'yi gördüm. Yemin billah adamlar yemek için ot arıyor bulamıyor. Yemek için böyle çiğ şey yapmak.
Ne yapalım yani?
Ya şu haline Şükür yok.
Alalım buraya. Onları da mı alalım?
Gelişmekte olan bir ülkeyiz dayı.
Onları da mı alalım?
Hayır, şükür yok, şükür yok. Adam kanatsız.
Kim sömürdü? Kim sömürdü? Ben mi sömürdüm orayı? Kim sömürdü orayı?
Sömürge altında onlar.
Amerika sömürdü, Fransa sömürdü, İngiltere sömürdü.
Tamam, bizi de sömürsün o da. Her yeri satsın da bizi de sömürsünler.
Aldı, kaynaklarını, elmaslarını aldı. Anlatabiliyor muyum? Benim suçum ne?
Kamu yerini de satsın,
Bana ne abi?
Bana ne yani? Kim sömürdü orayı?
Diyorlar ki abi şimdi 3-4 bin liralık kiralar 7-8 bin oldu diyorlar.
Ya boş
Emperyalizm sömürdü orayı.
İşte bir Tofaş araba
boş verin, boş
Bir devlet memuru, ben sana bir şey diyeyim mi?
100 bin oldu diyorlar.
boş verin
Tofaş araba var ya.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
provokasyonu bu ayakları.
Dostum, ben sana bir şey söyleyeyim.
Türkiye var ya.
Yok provokasyonluk yapmıyoruz ki abi.
Yemin ediyorum ben 12 tane ülkeye gittim.
Provokatörlükle ilgili bir şey yok. Biz konuşuyoruz vatandaşların durumları.
En kral, en cennet ülke Türkiye'dir. Bırakın siz o ayakları.
Sen Suudi Arabistan'a gittin mi?
Kaç tane? Gittim.
Zengin derler mi?
Evet.
Niye onu örnek vermiyorsun, Somali'ye örnek veriyorsun?
Evet. Hayır.
Yani ben Avrupa'yı demiyorum.
Ben Avrupa'ya da gittim.
Abi biz memleketimizi seviyoruz da
Dubai'ye gittin mi?
Avrupa'ya gittim ben.
Ben örnek
Memleketimiz çok seviyoruz. Memleketimiz çok güzel abi ama para yok diyorlar. Sen anladın mı?
abicim.
Sen
yönetenleri sevmiyoruz.
Tabii.
Almanya'ya gittin mi? Almanya'ya gittin mi?
Şimdi yok ben Avrupa'ya gittim.
Gördün mü? Fransa'ya gittiniz mi? Köprü altında yatanlar Türkiye'den daha çok. İnanıyor musunuz buna?
Abi onlar madde bağımlıları abi onlar.
Almanya'da da Fransa'da da.
Onlar da bizim vatandaşlarımız. Buradan iade edip onlar da bizim vatandaşlarımız.
Hayır, hayır, hayır.
Yok, ben başka bir şey
Çalışmayanlar,
Şu an
söyleyeceğim.
ayyaşlar.
Ben başka bir şey söyleyeceğim.
Fransa'da köprünün altında yatanlar bizim vatandaşlarımız.
Bekleyin bekleyin. Ben bir soru soracağım. Eskiden bir devlet memuru çalışınca diyordu ki 20 yıl boyunca şey yapamıyorduk.
Şey ya. Öyle bir konuşuyorsun ki ya.
Tek maaşla ev alamıyorduk.
Sanki bu ülke şeyin Tayyip Erdoğan'ın ya bu memleket.
Bekle bekle. Bekle reis. Reise laf yok.
Sanki Tayyip Erdoğan'ın yani. Öyle konuşuyorsun sen şimdi.
Şey diyeceğim. Şimdi şöyle, eskiden biz diyorduk bir devlet memuru 40 yıl çalışıyor, bir ev bir araba alıyor. Bir ömür 40 yıl bir ev araba için mi çalışacak diyoruz.
Tazminatla bile alınabiliyor değil mi?
Evet.
Emekli ikramiyesi.
Yo, eskiden öyle diyorduk. Şu an diyoruz ki tek bir maaşla bir aile bir kira ödemiyor. O duruma düştük, anladın mı?
Yok babam nerede ödüyorsun ya?
Şu an bazı kiralar 12 bin ama asgari ücret 5500. 5500 sadece kira bulacak yer kalamaz ha. Valla bu iyi bir şey mi? Bu kötü bir şey işte, anladın mı?
Ya şimdi asgari ücret diyorsunuz bak, asgari ücret asgari.
Niye denetlemiyorlar?
Ya asgari ücrette çalışan nadir bir kişi var.
Allah
Abi
Nadir.
Allah.
%50 şu an.
Asgari ücret çalışıyor.
%50.
Sen bu şeyleri nerede aldın?
Şu an %50 maalesef.
Bu ismi nedir? Bu istatistikleri nerede aldın?
Tayyip Erdoğan gitsin bu ülkeden. Siz onun tuvalette <laughs> arayacaksınız. Abdest suyunu. Abdest.
Nerede?
Neyini ya bırak.
Sen bu şeyi nerede soruyorsun?
Neyini arayacağım ben onun ya?
Erdoğan kendi vatandaşlarını zenginleştirdi, halk yoksullaştı.
Sen ne diyorsun ya? Hayırdır ya? Göbeği şişirmiş gelmiş buraya.
Deneyelim, deneyelim. Başka biri gelsin deneyelim. O kötüyse onu da değiştirelim.
Biz Ecevit'in zamanında gördüm, Demirel'in zamanında gördüm. Tek böyle kasa altında gizli şeyler satıyor.
Yo, Ecevit'in zamanında ne vardı mesela 99'da?
Millet sen tüp kuyruğuna girenleri biliyor.
En az da La o zaman 1974'te Kıbrıs, ben sana
Tüp kuyruğuna giriyorduk.
Kıbrıs Harekatı olmuştu.
Geçtiğimizde
Ambargo vardı abicim o yüzden.
Kıbrıs harekatı oldu, ambargo oldu, o bir
Hani Avrupa ülkeleri bize
ambargo vardı.
seneydi.
ambargo.
Çalışmayanlar, şey yapanlar, gökten hum bekleyenler işsiziz, açız diye geçiyor.
Bu kafayla biz sizin yüzünüzden biz de çekiyoruz.
Açız diye geçiniyor. Açız diye geçiniyor. Çalışmayanlar, canı iş yemeyenler açız diye geçiniyor. Yalan söylüyorlar. Her taraflarda işçi arıyorlar, bulamıyorlar.
600 lira 5500 lira para dayı. Adam asgari ücret veriyor. Finans merkezinde deli gibi eleman arıyor.
Adam Afganistan'dan gelmiş, Özbekistan'dan gelmiş, bu aha dolu.
Aynen.
Herkes çalışıyor, ekmeğini çıkartıyor buradan, ekmeğini çıkartıyor bak.
Gelmiş aynen. 2500 ona 2500 lira maaş veriyor.
Adam ekmeğini buluyor.
Bu abi de mi benim adamım?
Dayı bana bak bana.
Abi sen beni tanıyor musun? Tanımıyorsun değil mi?
Ben tanımıyorum, ilk defa görüyorum.
Kardeşim sen tanıyor musun? Sen tanıyor musun? Burada kimse tanımıyor abi. Sen niye böyle yapıyorsun?
Kardeş bir dakika, bir şey söyleyebilir miyim?
Bak her seferinde böyle yapıyorsun.
Müsaade et, müsaade et.
Şahin gene geldi.
Müsaade et.
Buyurun.
Adam Afganistan'dan gelmiş.
Evet.
Aha burada ekmeğini çıkartıyor.
Getirmişler.
Gelmiş, gelmiş açlıktan, yokluktan gelmiş.
Başkanımız ne işe yarıyor? Çıkaramıyor mu Türkiye'den geri?
Burada işte ekmek çıkartıyor. Bizim buradaki oturan adam ekmek bulamıyor. Nerede bunu şeytanın şeysi?
Abi, düzensiz gelmeleri doğru mu sence? 13 milyona yaklaştı.
Tamam, doğru.
Hani ipini koparan geliyor.
Hayır, o adamlar ekmek buluyor da ekmek buluyor da bu millet burada yaşayan adam niye ekmek bulamıyor?
Tabii çoluk çocuğa bir şey demiyoruz. Küçük kız çocuklara, kadınlara.
Sorun niye?
Afganistan eskiden iyiydi. Taliban başa
Adam niye ekmek bulamıyor? Adam onlar geliyor ekmek buluyor, yiyor, şükür ediyor. Buradaki yaşayan halk niye ekmek bulamıyor?
Lan biz değil mi? Biz sadece hakkımızı, emeğimizi istiyoruz. Biz başka bir şey Ben saray mı istiyorum?
Ya bırakın o ayakları ya.
Erdoğan gibi sarayda mı yaşamak istiyorum? Yok. Erdoğan'ın oğlu gibi.
Toprağım nerelisin sen? Nerelisin sen?
Yok, ben sadece diyorum Nereli olduğum ne fark eder?
Toprağım nerelisin sen?
Ben bu halkın, bu ülkenin vatandaşıyım.
Abi niye oluyor fırsatçılık? Bir düşün, kafayı çalıştır ya. Niye oluyor abi? Stopçular niye oluyor, kara borsacılar? Ya bak bunu mekanizma yok işte sende.
Gökten hun yağacak.
Kapasite yok.
Gökten hun yağacak.
Fırsatçılar niye?
Adamlar dünyanın çok yerlerinden bak saymıyorum. Aa İstanbul'u dolaşın, yabancılar dolu.
Tamam da kara borsacılar niye türüyor bu ülkede?
Herkes ekmek çıkarıyor.
Niye?
Adam yatakta ekmek bekliyor.
Hiç araştırdın mı?
Yok öyle bir şey. Yok öyle bir dünya.
Araştırdın mı?
Öyle bir dünya yok. Öyle bir dünya yok.
Niye türüyor abi
Ekmek bekleyen kim dayı?
Yatakta ekmek
diyorum ben.
Bak ben 18 yaşındayım.
yok.
Bak bana bak.
Yatakta ekmek yok.
Ben 18 yaşındayım.
Bırakın o
Ya abi sizi Sandık günü geldi mi eve kilitleyeceğiz sizi böyle.
Dayı bana bak.
Dışarı çıkmayın koyayım ya. Vallahi billahi bu ne lan bu ne amına koyayım. Beyin oksijen gitmiyor ya. Hayret bir şey ya. Şuraya bak.
Suyu başka ülkeye satmazsa aramayız abi.
Manyağa bak ya. Ne içtin sen ya?
Suyu başka ülkelere satmazsa aramayız. Öyle bir derdimiz olmaz.
Siz ne düşünüyorsunuz efendim? Nasıl geçim durumları efendim? Memnun muyuz?
Çok zor geçinemiyoruz.
Evet, çok zor diyorsunuz.
Evet, iki emekli.
Az önceki abi dedi ki çok güzel dedi.
Hayat pahalı. Çok pahalı.
Siz şükretmiyorsunuz dedi.
Çok pahalı, çok.
Şükrediyoruz ama yani insan gibi
Şükür başka bir şey, doğru değil mi?
He,
Şükür Allah'a edilir zaten.
yaşamaya şükür tabii ki.
o Allah'la kul arasında olan bir şey. O bize kimseyi ilgilendirmez. Ama hayat çok zor. Vatandaşın hali duman. Ha.
Vatandaşın hali duman oldu diyorsun.
Duman oldu, duman. Vatandaşa bu millete Allah yardım etsin.
Peki, çok teşekkür ederiz efendim.
Bunları da inşallah indirsin Allah.
Çok teşekkür ederiz, sağ olun.
Hadi.
Amca nasıl geçim durumları? Memnun muyuz efendim?
Vallahi ne memnun işte, bir de görürsen sürün için.
Şöyle kameraya doğru konuşalım.
Geçim durumları çok zordur.
Evet.
Kendimiz buraya geldik, Erzurum'dan gelmişiz.
Erzurum'dan mı geldin?
Erzurum'dan gelmişiz. Gerçekte yani parası olan yer parası olmayan ortalıkta sürünür. Cenab-ı Allah olmayanlara yardım etsin.
Amin.
Geçim yani zordur.
Evet.
Çok zordur. Bak bu
Peki geçmişte verdik mi mevcut hükümete oy?
he? Ver.
Geçmişte oy verdik.
Yine ama yine ver.
Pişmanlık var.
Ya yok yine ver.
Yine mi vereceğiz? Yine mi vereceğiz?
Yine vereceğiz.
Abi çok kötü dediniz ama her şey.
Yine vereceğiz. Yine vereceğiz.
Yine vereceğiz. Sürünmeye devam diyorsun dayı.
Devam. Sen de biliyorsun.
Sürünmeye devam mı?
Tabii sen biliyorsun ben kime vereceğim.
Peki. Bak Gene vereceğim dedi abi. Bak diğerlerine de sordum. Ekonomi çok kötü dedi ama ben yine reise oy vereceğim dedi. Ben şimdi onu da mı tanıyorum? Ya da ben seni de mi tanıyorum?
Kim o?
Bana iftira attın, haberlere çıktık seninle biliyor musun Oda TV'ye.
Ulan göster Oda TV mi?
He.
La Allah'a yakın
Sadece Oda TV değil, Sözcü, Cumhuriyet hepsi çıkarmış muhabire iftira attın diye.
Ha.
Neyse. Nasıl gıda fiyatları olsun, kira.
kulağına söyleyeyim mi?
Buyur abla.
Ben burada yaşamadığım için bilmiyorum.
Burada yaşamıyorum. Nerede yaşıyorsun?
Yurt dışında.
Almanya. Nasıl orada durumlar abla?
Süper.
Süper.
Ama şimdi çekiyorsun.
Sizden öğrenelim. Bazı vatandaşlar diyor ki biz Almanya'da sürünüyoruz diyorlar.
Yalan söylüyorlar.
Yalan söylüyorlar değil mi?
İstemiyorum.
Evet. Oy kullanıyor musunuz abla? Tamam, teşekkür ederiz. Nasıl geçim durumları abi?
Valla geçimdir her gün zam, marketlerde bakmışız. Sabah zam, akşam zam bakmışız yani.
Sabah kalkıyorsun zam, akşam yatıyorsun zam.
Bu sabahleyin gittim 1 milyar para harcadım, 3 poşet dolduramadım.
Evet.
Bir teneke olmuş 250 milyon. Ben burada Cumhurbaşkanıma sesleniyorum, bunlar rica ediyorum. Lütfen bu Suriyelileri yollasın. İstemiyorum.
Mültecileri gitmesi gerektiğini düşünüyorum.
Kiralar başını almış gitmiş. Her gün zam, bu ev sahipleri neyi peşindeler ya?
Evet.
Her gün zam, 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 zam. Nereye kadar, nereye gideceğiz? Hangi ülkeye gideceğiz? Bıktık yani gerçekten yani. Ben 44 yaşındayım, hayatımda böyle bir zamları görmedim. Ne gördüm ne duydum. Biz mesela çalışıyoruz, yemiyelere zam yok ama zamlara zam çok. Bir peynir alıyorsun mesela, bir kahvaltılık peynir alıyorsun 100, 100, 100, 150 milyon, 200 milyon.
Evet.
Nasıl olacak bu geçim ya? Gerçi bıktım yani, yemin olsun bıktım yani. Her marketlere sürekli şey yapsınlar. Denetim çok zor, etiketler durmadan değiştiriyor. Zam. Zam üstüne zam. Zam
Sence abi mevcut hükümet değişmeli mi?
Efendim?
Değişim olsun mu sence?
Olsun inşallah. Olsun diye bu. Gerçi hangi yerse herkes cebini düşsün.
Var mı aklımızda bir isim ya da parti peki yakın hissettiğiniz?
Ben hiç kimseyi düşünmüyorum.
Düşünmüyor musun?
Yok. Sadece hangisi hayırlısıysa o gelsin.
Evet. Ama oy kullanacaksın değil mi vatandaş
Kullanacağım. Kullanacağım, belki kullanmayabilirim yani. Belki yakacağım böyle düşünüyorum. Çünkü yakasam da boş yani.
Güven duymuyor musun?
Yok abi. Dün bir cebimde 5 milyar para koydum. Bu cebimde şu anda kaç para var biliyor musun? Çıkartayım sana. 200 milyon para.
210 lira para çıktı.
Hiç, para yok ya.
5000 lira uçtu gitti.
Ya yetiştiremiyoruz. Evet. Elektrik zam, o zam, bu zam. Bir de marketlerde biz bir şey alamıyoruz. Az önce gittim bir tane yemek yedim 200 milyon ya. Ne olacak böyle yani?
Eskiden 20-30 lira 40 lira yediğin yemeği şimdi 200 lira yiyorsun.
Ya hayat zor, yetiştiremiyorum. Yemin olsun var ya, bak şunu sana söyleyeyim. Yemeğlere zam yok, maaşlara zam yok. Sürekli şeylere zam, marketlere zam, buna zam. Yani sadece bir şey söyleyeceğim. Son konuşacağım. Cumhurbaşkanı'na sesleniyorum. Rica ediyorum Suriyelileri lütfen yollasın gitsin.
Evet.
Gitsin, biz olsa oraya gitse acaba bizi kabul edecekler. Yollasın gitsin, bu kadar. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz, çok sağ olun. Nasıl geçim durumları? Memnun muyuz abi? Memnun değil miyiz? Bazı vatandaşlar çok memnunuz diyorlar.
Memnun olanlar olsun abi ya, boş ver.
Evet.
Allah büyüktür, zamanı gelecek.
Sence abi mevcut hükümet değişmeli mi sence?
Değişmeli tabii ki. Yani
var mı aklımıza bir isim ya da parti yakın hissettiğimiz?
Var tabii ki yani. Ama inşallah gelecek.
Paylaşmak istiyor musun?
Yani.
Söyleyebilirsiniz.
Millet İttifakı mı yoksa?
Millet İttifakı tabii ki yani. Artık ötekilerden bıkmışız zaten.
Peki, çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Rica ederiz abi.